Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün beraber cara peynirini yapacağız. Aşama aşama yapımını göstereceğiz. Burada Antakya peynirimiz var.
İkinci ana maddemiz ayran çökeleği diyoruz. Bunu da kara çörek otu dediğimiz bir baharatla tatlandırıyoruz.
Harmanladık. Hı hı. Bu da tabii meşhur cara.
Peynirlerimizi şu şekil keserek güzelce ayar tuzuyla tuzladık. Bir gece bıraktık. Neden? Hem sertleşsin hem de kendi suyunu bıraksın diyerekten.
Ayar tuzu dediğimiz bu. Kaya tuzu.
Önce dibine biraz ayar tuzu koyuyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra biraz çökelek alalım.
Burada en önemli noktalardan biri,
Sıkılaştırılarak yapılmasıdır.
evet, yani çökeleği ekledikten sonra bu şekilde iyice bastırıyoruz. Dibinde sadece şu anda kaya tuzu ve çörek otlu çökeleğimiz bulunuyor. Şimdi daha sonra sırasıyla peynirlerini ekliyoruz.
Sıralı bir şekilde koyuyoruz. Yan yana gelecek şekilde koyuyoruz. Araları hiç boşluk kalmama şartıyla. Üst üste gelmeyecek şekilde koyuyoruz peynirlerimizi. Evet. Tekrar çökelek koyuyoruz. Bunu hemen toprağa gömmüyoruz. Biz bunun ağzını tuzla mühürleyeceğiz. Üç gün bu şekil duracak. Üç günde ağız aşağı duracak. İçinde çökeleğin veya peynirin kalmış olan suyunu bırakacak. Ondan sonra zahterini koyuyoruz. Zahter hem kokusunu hem lezzetini verir. Biraz zahmetli ama bir o kadar da kıymetli. Şimdi bunu böyle mühürledik. Bu iki saat sonra taşa kesecek. Ondan sonra hazırlamış olduğumuz bezlerimizden şu şekil. Külümüz kuruduktan sonra bu bez işlemini yapacağız. Fakat biz size göstermek için şu an bunu iyice kapatıyoruz. Ağız kısmı aşağıya gelecek şekilde bunu bu şekil koyuyoruz ve toprakla dolduruyoruz. İki ay sonra, bilemedin üç ay sonra açtığımızda bir çekiçle veyahut da bir demir parçasıyla ağzını kırdıktan sonra kış boyu caranın içinde kalıp yiyebilirsiniz. Afiyetten yiyin.